Kriptoet YouTube kanalına hoş geldiniz. Piyasada anormal şeyler oluyor. Videoya like atmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin dostlar ve YouTube hesabımı da takip etmiyorsanız mutlaka edin. Gelin direkt olarak başlayalım. Bitcoin hariç diğer tüm yatırım araçları Noel rallilerine başladı ve devam etmekteler. Bakın gelin kısaca göz atalım. Dow Jones yükselişte, U S beş yüz yükselişte, Nasdaq yükselişte, altın zaten bildiğiniz gibi ciddi yükselişte ve gümüş ciddi ralliler yaparak yükselişine devam etmekte. Ancak burada bizimkine bakarsanız kafayı aşağı dikmiş durumda. Bitcoin neyi bekliyorsun artık, yakala şunları. Çok bekledin. Çok beklettin yatırımcıları. Artık zamanı geldi bence. Global para, e, M iki para arzı artıyor. İyi haberler geliyor. <clears throat> Diğer yatırım araçları roketlemeye başladı. Bitcoin hala köşede oturmuş bekliyor. Ancak sonsuza kadar böyle sürmeyecektir diye düşünüyorum. Bugün çok garip bir şey oldu. Binance borsasında Bitcoin'in fiyatı yirmi dört bin dolara düştü. Evet, doğru duydunuz. Bunun sebebinin Bitcoin U S D bir paritesinin likiditesinin düşük olduğu söylendi. Yalnızca bu değil, yine Binance borsasında BiFi adlı bir coin tek mumda dört yüz x'e yakın yaptı. Ancak orada hiç vakit harcamadan direkt olarak neredeyse geldiği yere geri döndü. Kriptoda sıkıldığımız bir gün yok ya. Her gün garip bir şey. Kripto sirkinde eğlenmediğimiz gün yok. Devam edelim. Eğer ki bu haberler size yeterince ilginç gelmediyse size yine inanamayacağınız bir veri paylaşıyorum. Bugün merkeziyetsiz borsalarda Solana ağında yalnızca üç yüzden az kişi işlem yaptı. Bakın üç yüz bin değil, üç yüz. üç yüzden az kişi merkeziyetsiz borsalarda Solana ağında trade aldı. Bu da inanılmaz düşük bir rakam. Belki de emin değilim ama tarihin en düşük seviyesi olabilir. Bu da özellikle son günlerde, son haftalarda, tabii ki bunda Noel'in de etkisi var ancak, e, küçük yatırımcının, hatta genel olarak yatırımcıların altcoin'lere ve kriptoya azalan ilgisini gösteriyor bize. Bunun bir dip sinyali olduğunu ümit ediyoruz. Eğer ki zaten bir dip sinyali değilse nedir? Söylemek istemiyorum. Ama o değil, merak etmeyin. Şimdi eğer merak ediyorsanız kim alıyor, kim satıyor piyasada diye.
Asya düşüşlerde alımlar yaparken Batı satış yapıyor. Bakın burada gördüğünüz veriler Amerika ve Avrupa işlem saatlerinde Bitcoin'in sürekli satıldığını ve fiyatların baskı altında tutulduğunu gösteriyor. Bu sırada Asya istikrarlı bir şekilde bu düşüşlerde alım yapıyor. Yani işler tersine dönmüş gibi. Tebrikler Asya. Avrupa değil, özellikle Amerika son zamanlarda fiyatları ciddi anlamda baskılıyor. Ciddi anlamda. Şimdi bu grafiğe dikkat edin. Çok çok dikkat edin arkadaşlar. Bu kripto paraların total piyasa değeri, yani toplam sahip olduğu piyasa değeri an itibariyle iki nokta dokuz trilyon dolarlarda bir yerlerde seyrediyor. Kripto para piyasası değeri şu anda çok yıllık bir destek trend çizgisinde bulunmakta. Bu seviyenin kaybedilmesi durumunda piyasalar çok daha büyük düzeltmeler yapacaktır. Burada gördüğünüz üzere iki yıldır bu yükselen trend çizgisi korunuyor. An itibariyle bu trend çizgisine değmiş durumdayız. Hatta iki kere, e, bunu da sayarsak üç kere bu trend çizgisine, destek çizgisine iğne atmış durumdayız. Kripto paraların toplam piyasa değerinden bahsediyorum. Ne pahasına olursa olsun bu seviyenin korunması gerekiyor. An itibariyle bu seviyeye iki nokta sekiz trilyon dolar, iki nokta dokuz trilyon dolar diyebiliriz. iki sekiz diyelim biz ona. Yani buradan kripto paraların bir yüzde beş on daha düşüp bir haftalık kapanış yapması durumunda bu felaket senaryosu olacak. Ancak bunun gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Çünkü gördüğünüz üzere iki yıldır ne zaman kripto para piyasasının toplam piyasa değeri, e, bu çizgiye geri çekildiyse sonrasında güzel tepkiler gelmiş grafiklerden. Yalnızca total kripto piyasa değeri değil, others, yani kısaca altcoinler grafiği diyelim. Altcoin'lerin grafiği de şu an çok çok önemli bir destek seviyesinde oturmakta. Yine altcoin'ler others grafiği için de geçerli. Bu seviyeyi kaybetmesi durumunda yüzde otuz, kırk hatta elliye varan geri çekilmeler birkaç hafta içinde görebiliriz. Daha doğrusu bunun yaşanması durumunda birkaç haftada veya birkaç ayda yüzde otuzluk, kırklık, ellilik daha düşüşler görebiliriz. Ancak tekrardan söylüyorum, bu seviyeler çok çok güçlü seviyeler. En azından tarihi verilere bakarsak, e, bunlar uzun yıllardır korunan destek noktaları. Buralardan hem kripto piyasasının hem de, e, altcoin'lerin Others grafiğinin tepki verip en azından bir tepki yükselişi yapacağını düşünüyorum. Yapmayacağı bir senaryoyu hayal dahi etmek istemiyoruz. Çünkü işler çok daha çirkinleşebilir. Eğer ki bu yaşanırsa. Tabii ki yaşanması durumunda, yani bu seviyelerin altında bir haftalık kapanış gerçekleşmesi durumunda sizlere anlık olarak bilgilendireceğim. YouTube videolarını günlük olarak paylaşıyorum ancak anlık paylaşımlarımı kaçırmak istemiyorsanız videonun açıklama kısmından e, Telegram grubuma tamamen ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Ayrıca işlemler aldığımız bir grubumuz daha var, Trading grubu. Oraya da mutlaka katılmanızı tavsiye ederim. Şimdi Bitcoin'in doksan beş bin dolara ulaşması, bakın çok fazla yükselmesine gerek yok. doksan beş bin dolara ulaşması beş nokta sekiz milyar dolardan fazla Bitcoin short pozisyonunu tasfiye edecektir. E ne demiştik daha önce? Piyasa yapıcılar genelde bu likidite kümelerinin biriktiği yerleri hedefler, fiyatları oralara sürükler, oradaki likiditeyi toplar, sonrasında çoğu zaman piyasanın yönü tekrardan geldiği yere geri döner. Ancak şu an için e, Bitcoin opsiyonlarının süresinin dolduğundan da dolacağından da bahsetmiştik. Yarın bu kontratların süresi doluyor arkadaşlar. Aynı zamanda sizlere belirttiğim üzere alım emirleri satış emirlerinin iki nokta altı katı ve maksimum acı senaryosu doksan beş doksan altı bin dolar civarında oturuyor Bitcoin için. Yani Bitcoin'in doksan beş doksan altı bin dolara ulaşması durumunda piyasa yapıcılar piyasadan maksimum likiditeyi çekmiş olacak ve yatırımcılara maksimum acıyı vermiş olacak. Çoğu zaman maksimum acıyı vermeyi sevmişlerdir. Bakalım bu sefer de aynısı yaşanacak mı? Likidite de şu an düşük. Bu yüzden e, oldukça aslında kolay bir şekilde Bitcoin'in fiyatını bu seviyelere bence sürükleyebilirler. Belki de bugün, bugün olmak üzere bir yükseliş başlayabilir. Gözünüz grafiklerde olsun. Tabii ki videoda söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Al veya sat tavsiyesi hiç değildir. Daima kendi risk yönetiminizi sağlayın. Güvende kalın dostlar. Yalnızca beni dinlemeyin lütfen. Çünkü ben de yanılabilirim. Unutmayın. Kısa bir hatırlatma. Bitcoin kazım maliyetinin altında neredeyse hiçbir zaman işlem görmedi. An itibariyle bir Bitcoin'in elektrik maliyeti, yani bir Bitcoin'i kazmanın elektrik maliyeti seksen bin dolar civarında. Tarih boyunca da neredeyse hiçbir zaman bir Bitcoin'in kazım elektrik maliyetinin altına fiyatın düşmediğini göz önünde bulundurursak seksen seksen beş bin dolar aralığı şu an için Bitcoin adına çok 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 güçlü bir destek noktası diyebiliriz. Yani korkunç satışlar, devasa satışlar gelmediği sürece seksen seksen beş bin dolar aralığı Bitcoin'in çok çok güçlü bir destek aralığı diyebiliriz. Burada da gördüğünüz üzere Kazım maliyetinin altına neredeyse hiç düşmemiş Bitcoin'in fiyatı. <clears throat> Şimdi burada yine ilginç bir haber var. Trump'ın özellikle, bilmiyorum aranızda takip edenler var mı? Ee, kısa bir süre önce bu Epstein dosyaları yayınlandı. Ve bu dosyaların da yayınlanmasının ardından aynı zamanda, aynı zamanda Trump'ın buna benzer birçok kirli işe de bulaştığının haberleri ortaya çıkmasının ardından Trump'ın görevden alınma ihtimali an itibariyle tüm zamanların en yüksek seviyesine tırmanarak yüzde elli beşe çıktı. Yani Trump'ın görev süresi dolmadan görevden indirilme, görevden alınma ihtimali an itibariyle yüzde elli beş. Bence kesinlikle göz ardı edilecek bir olasılık değil. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce Trump'ı gerçekten görevden alabilirler mi? Ve görevden alınması kripto için iyi mi olur yoksa kötü mü olur? Bu konuda düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. <clears throat> Ve birçoğunuzun böyle düşündüğüne eminim. Çünkü ben de son günlerde böyle düşünmeden edemiyorum. Bazen yatakta uzanıyorum, müzik dinlerken aklıma bu düşünceler geliyor. Sadece bir yükseliş dönemi daha. Yemin ederim bu sefer kar alacağım. Bu sefer o altcoin'leri satacağım. Sizler de böyle düşünüyor musunuz? Bekliyoruz. O güzel günlerin geleceğini ümit ediyoruz. Hatta ufukta olduğunu düşünüyoruz. Ayı sezonunda olsak dahi bir tepki yükselişi gelmek zorunda. En azından tarih boyunca bu böyle oldu. Bu sefer de çok farklı olacağını düşünmüyorum. İçeriği faydalı bulduysanız eğer videoyu beğenmeyi unutmayın dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Kriptoet'le kalın. Hoşça kalın. Ve daima sevgiyle kalın.